Evet, bugün Çarkıfelek Bilgi Yarışması iki yapacağız. Biliyorsunuz Çarkıfelek Bilgi Yarışması'nı ilk defa bundan yaklaşık altı yedi ay önce yapmıştık ve çok beğenilmişti. Genel bir tekrar olacak. Yarışmamız zaten bilen devam ediyor oyuna, kaybeden ise yerine oturuyor son kişi kalana kadar. Yarışmaya başlamadan önce bazı konulara açıklık getirelim. Bizim hangi şehirde olduğumuzu sormuşlar. Şura, biz hangi şehirdeyiz? İstanbul'dayız. Bir de neden serbest kıyafet giydiğinizi sormuşlar. Ona da ben cevap vereyim. Çünkü çarşamba günleri okulumuzda spor günü. O gün tüm öğrenciler ve tüm öğretmenler spor kıyafetiyle geliyor ve öğle arası bahçemizde ne yapıyoruz hep beraber? Spor yapıyoruz. Havalar güzel olduğu zaman. Havalar bozuk olduğu zaman ise sınıfta yapıyoruz. Bu konulara açıklık getirdikten sonra yarışmamıza başlayalım. Evet. Naz, doğru açı kaç derecedir?
yüz seksen.
Doğru. Ceyda, iskelet kaç bölümden oluşur say?
dört.
Say.
Kafatası, omurga, göğüs kafesi, kollar ve bacaklar.
Doğru. Aleyna, bir eşkenarın, bir eşkenar üçgenin bir açısı kaç derecedir?
altmış.
Doğru. Efecan, kafatasının görevi nedir?
Beyni korumak.
Doğru. Fevzi. Bu arada Fevzi senin de çok hayranların olmuş. Onu fark ettim. Fevzi, Cumhuriyet ne zaman kurulmuştur?
Ee, bin sekiz yüz seksen sekiz.
Yanlış Fevzi. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçtü. Emirhan, kıskançlık fiziksel bir özellik, özellik midir, duygusal bir özellik mi? Duygusal, doğru. Çağatay, kenarlarına göre üçgenler kaça ayrılır say.
Kenarlarına göre üçgen.
Üçe diyorsun, say.
Üçe.
Evet.
Dik açı.
Hayır, yanlış oldu. Ne olacaktı? Eşkenar üçgen, ikizkenar üçgen ve çeşitkenar üçgen. Bu arada sorulan sorulardan bir tanesi de neden bazı öğrenciler varken bazı öğrenciler oturuyor? Bunun sebebi nedir Boran?
Ee, biz aramızda eylemi yapıyoruz.
Evet.
Orada kazananlar oynuyor, kaybedenlerse oynamıyor.
Evet, dün biz eleme yaptık ve kazananlar oynuyor oyunu. Kaybedenler ise bir dahaki sefere inşallah, değil mi? Peki, sorumuz geliyor Boran. Zamanı bölümlere ayıran ve olayları tarihlerine göre sıralayan bilim dalına ne denir?
Kronoloji.
Doğru. Eren. Evet, birçok hayranı olan Eren. Atatürk nerede doğmuştur?
Selanik.
Doğru. Efe Necmi. Selanik bugün hangi ülke sınırları içindedir?
Bulgaristan.
Hayır, Yunanistan olacaktı. Kaybettin, oturuyorsun. Semih, ayakkabı kelimesini hecelerine ayır.
A, Y, K, B.
Doğru. Tuna, tok kelimesinin zıt anlamlısı hangi kelimedir?
Efendim?
Tok kelimesinin zıt anlamlısı hangi kelimedir? Tok. Zıttı olacak.
Ee, Aç.
Evet, doğru. Şura, eş sesli kelimelere bir örnek ver, cümle içinde kullan. Eş sesli. beş, dört, üç, iki, bir. Evet Şura, maalesef oturuyorsun.
Neyse.
Naz. Naz, senin de hayranların bayağı çoğalmış. Mükafat kelimesinin eş anlamlısı hangi kelimedir? Doğru. Ceyda, açı ölçmek için kullandığımız aletin adı nedir?
Açı ölçer.
Evet, açı ölçer. Doğru. Aleyna. Aleyna, sana da çok mesajlar geliyor. Sana biri mesaj yollamış herhalde. Facebook'tan.
Her şey Avusturya'dan bizim videolarımızı izleyen bir hayranımız e, bizim videolarımızla alakalı sorular soruyor.
Evet, demek ki yurt dışından da takip ediliyormuşuz. Bana da Facebook'tan çok takip isteği ve mesaj geliyor. Birçok kişinin selamı var. Tek tek onların isimlerini söyleyemeyeceğim. Zamanımız yok ama selamları var. Haberiniz olsun. Peki. Aleyna, sorumuz geliyor. altmış bir derece açı çeşitlerine göre nasıl bir açıdır?
Atlar açılı.
Dar açı, doğru. Efecan, yüz otuz dört derece açı çeşitlerine göre nasıl bir açıdır?
Hmm, do- doğru.
Yanlış, geniş açı olacaktı. Emirhan, bir kenarı dokuz santimetre olan eşkenar üçgenin çevresi kaç santimetredir?
yirmi yedi.
Doğru. Boran, bir kenarı sekiz santimetre olan karenin çevresi kaç santimetredir?
otuz iki.
Doğru. Eren, soluk almayı sağlayan organımız hangisidir? Soluk alıyor, ilk soluk alan.
Sulu borusu.
Soluk ilk, evet, burun, doğru. Semih, gırtlak ile akciğer arasında nokta nokta yer alır. Cümlesinde noktalı yere ne gelmelidir?
Efendim öğretmenim?
Gırtlak ile akciğer arasında, evet, doğru.
Soluk borusu.
Tuna, duygularımız, saçlarımız, konuşmamız, düşüncelerimiz. Bunlardan hangisi fiziksel özelliklerimizdendir?
Duyamadım.
Duygularımız, saçlarımız, konuşmamız, düşüncelerimiz. Hangisi fiziksel özelliğimiz?
Düşünceleri.
Hayır, saçlarımız olacaktı. Naz, saç rengi, göz rengi, boy uzunluğu, parmak izi. Bunlardan hangisi her insanda kesinlikle farklıdır?
Parmak izi.
Doğru. Ceyda. Bu arada Ceyda, senin de hayranların çok fazla. Bir de seni çok seviyorlar. Bunu da söyleyeyim sana.
Teşekkürler, ben de onları çok seviyorum.
Evet, sorumuz geliyor. Dik açı kaç derecedir?
doksan.
Doğru. Aleyna, tatlı kelimesinin zıt anlamlısı nedir?
Acı.
Acı. Doğru. Emirhan, açılarına göre üçgenler kaça ayrılır? Say.
Açılarına göre.
Evet, açılarına göre.
üç.
Üç, say.
Geniş açı, dar açı,
Evet. Evet. Doğru. Boran, dik açılı bir üçgenin hiçbir zaman değişmeyen açısı kaç derecedir?
Ne?
Dik açılı bir üçgenin hiçbir zaman değişmeyen sabit açısı vardır. O açı kaç derecedir? Dik açılı üçgen.
Yani dik açılı üçgen kaç derecedir bir açısı?
doksan.
Evet, doğru. Eren, bir üçgenin iç açıları ölçüsü kaç derecedir?
altmış.
İç açıların toplamı, pardon yanlış sordum. Bir üçgenin iç açıları ölçüsünün toplamı kaç derecedir?
yüz seksen.
Evet, doğru. Semih, bir dikdörtgenin bir köşegeninin uzunluğu yedi santimetre. Diğer köşegenin uzunluğu kaç santimetredir bu durum?
yedi.
Evet, doğru. Naz, kenar uzunlukları birbirine eşit ve açılarının ölçüsü doksan derece olan dörtgenlere ne denir?
Kare.
Kare, doğru. Ceyda, karşılıklı kenarlarının uzunlukları birbirine eşit ve açıları dik olan dörtgene ne denir?
Dikdörtgen.
Dikdörtgen, doğru. Aleyna, kaç çeşit açı vardır, bunlar nelerdir?
Kaç açı vardır? Dört mü?
Evet, say.
Doğru açı, dik açı, geniş açı, dar açı.
Evet, evet, evet. Doğru. Emirhan, biraz yaklaş Emirhan, şöyle gel. Peki. Gövdemizin dik durmasını sağlayan iskelet kısmı hangisidir? Doğru. Boran, iskeletimizi oluşturan sert ve dayanıklı yapıya ne denir?
Ne?
İskeletimizi oluşturan sert ve dayanıklı yapıya ne denir?
Sert ve
Beyazdır rengi, iskeleti oluşturur. Vücudumuzda bir hani iki yüz altı tane vardır.
kemik.
Evet, doğru. Eren, sağlıklı bir yetişkinde kaç adet, adet kemik bulunur? Bak az önce cevabını söyledim.
üç yüzden fazla.
Hayır, iki yüz altı idi Eren. Maalesef kaybettin. Semih, egzersiz sonucu kalınlaşan, kasılıp gevşeme özelliğine sahip lifli yap. Evet, kas denir. Naz, göğüs kafesinin görevi nedir?
Akciğer, akciğer ve kalp.
Doğru. Ceyda, yemek borusu ile soluk borusunun birleştiği kısma ne denir?
Yemek borusuyla soluk borusu.
Evet, o kısma ne denir? Buradadır.
Gırtlak, yutak.
Hangisi? Birinde karar kıl.
Gırtlak, gırtlak.
Hayır, yutak olacaktı maalesef Ceyda. Aleyna, vücudumuza aldığımız besin ve oksijen hangi sıvı yardımıyla tüm vücuda taşınır?
Hangi sıvı yardımıyla tüm vücuda taşınır?
Evet, oksijen ve besin taşır, karbondioksit atar.
Ee, kan.
Evet, doğru. Emirhan, pompa görevi yaparak kanın vücutta dolaşmasını hangi organ sağlar? Kalp, doğru. Boran, kanın vücuttaki her noktaya ulaşmasını sağlayan kanın izlediği yola ne denir?
Kalın izlediği yola
Evet, kan neyin içinde geziyor?
deri.
Hayır, damar olacaktı Boran. Semih, kirli kan rengi nasıldır ve ne, ta- ne taşır?
Koyu kırmızı rengindedir ve karbondioksit taşır.
Evet, doğru. Naz, kemiklerin birbirine bağlandığı yere ne denir?
Eklem.
Doğru. Aleyna, solunum sistemine yardımcı olan kasın ismi nedir?
Solunum sistemine yardımcı olan kas.
beş, dört, üç, iki, bir. Diyafram olacaktı Aleyna. Emir, en küçük kemiğimiz neremizde bulunur? Kulak, doğru. Semih, solunum sisteminin temel organı hangisidir?
Solunum.
Temel organ solunumda.
Akciğer.
Evet, doğru. Naz, destek ve hareketi sağlayan yapılar nelerdir?
İskelet.
Hayır, kemikler, kaslar ve eklemler olacaktı.
Eklemler.
Şimdi Emir'le Semih. Emir böyle geliyorsun, Semih böyle. Biriniz şampiyon olacaksınız. Emir, sorun geliyor. Akciğer ve kalbimizi koruyan iskelet bölümü hangisidir?
Göğüs kafesi.
Doğru. Semih, hoşgörü dediğimiz zaman aklımıza hangi düşünür gelir?
Hoşgörü.
Hoşgörü.
Hoşgörü nasıl yani?
Geçen söylemiştim, hoşgörü dediğimiz zaman aklımıza bir düşünür geliyordu. Konya. Türbesi Konya'da.
Kırmızı
beş, dört, üç, iki, bir. Mevlana olacaktı ve Emir kazandı. Alkışlıyoruz.